Birleşmiş Milletler Dünya Meteoroloji Örgütü ve uluslararası örgütler tarafından hazırlanan yeni raporu paylaştı. Buna göre pandemi nedeniyle karantina döneminde karbon salınımı %17 azaldı ancak atmosferdeki uzun süreli gaz konsantrasyonları artmaya devam etti. 2016-2020'nin şimdiye kadarki en sıcak 5 yıl olarak kayda geçmesinin beklendiği belirtilen raporda, küresel sıcaklık artışının gelecek 5 yılda 2,7 santigrat derece yükselerek sanayi devrimi öncesindeki tehlikeli seviyelere ulaşabileceği uyarısında bulunuldu. Raporda iklim değişikliğinin geri dönüşü olmayan etkilerinin artmaya devam ettiği ifade edildi. 2050'ye kadar sel riski altındaki insan sayısının 1,6 milyara çıkması, 2,7 ila 3,2 milyardan fazla kişinin ise su kıtlığıyla karşı karşıya kalmasının beklendiği belirtildi.